Böyle şey yazmış.
İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bir canlı yayında karşınızdayım. Şimdi burada bugün borsa mükemmel bir açılış yaptı. Herkes çok güzel takip etti. Hatta işte gri listeden çıkma haberleri vesaire vesaire. Oldukça güzel bir gün bizi bekliyordu diye düşündük hepimiz. Ancak sonra sevgili dostlar kapanışa yakın büyük satışlar geldiğini gördük. Hatta şurada inceleyelim bakın. Gün boyunca gerçekten güzel yeşilleri yakmamıza rağmen hop bir anda aşağı vurdular. Yani şöyle işte saat 5'ten sonra gördüğümüz burada nedir? %1.20'lik aşağı vurma olayı gerçekleşti. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle 10.163 seviyesinin geçilmesi bizim için çok önemliydi. Ancak sevgili dostlar burada 10.763 seviyesinin geçilmesini istemediler. Eğer ki bura geçilseydi bakın açık ve net tekrar 11.000'lere hatta ve hatta 12.123'lere doğru ilerleme durumumuz olabilirdi. Ancak şimdilik bunun biraz daha ötelendiğini söyleyelim. Peki burada kötü bir noktada mıyız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar 10.600'ün altına inmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Tekrar diyorum, 10.600'ün altına inmediğimiz sürece sıkıntı yok. Ama 10.600'ün altına inersek işte o zaman sıkıntı olabileceğini söyleyelim. Şu an güvenli alandayız. Dediğim gibi yukarıda da kim var? 10.763 seviyesi var. Şimdi gelelim hisselerimize. İlk inceleyeceğimiz hissemiz FONET. Bakalım FONET bugün ne yapmış? Bu arada canlı yayında incelememi istediğin hisse varsa da yorumlara yazabilirsin. Yorumları da okuyor olacağım.
Hemen bakalım Fonet'e. Evet, Fonet'te gün boyunca aslında yeşildi. Ara ara baktım. Şöyle hatta fiyatı da nereye kadar gelmiş? İşte 18,5'ları zorlayan fiyat hareketleri yapmış. Gayet güzel. Ama kapanışa geldiğimizde burayı da aşağı vurdular. Sıkıntılı seviyedeyiz şu an. Fiyata baktığımızda 17.40'lar 17.60'ların üzerine çıkarsa daha iyi olacaktır. Oraya çok uzak değiliz ama yeni gelişme yok. Bakın Fonet'te de yatay seyrin devam ettiğini maalesef görüyoruz. Durumumuz bu şekilde. Peki devam edelim. Bir sonraki hissemiz PATEK. Bakalım PATEK ne yapmış? PATEK de yani belini doğrultamıyor. Bir türlü yukarı doğru kendisini atamıyoruz. Hedefimiz vardı 87. 87'lere doğru gidemiyoruz. Baskı almaya devam ediyor. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasının hala altında. Yani 75'lerin üzerine bir türlü kendisini atamadı. Atsa da orada kalıcı olamadı. İşte bunu yapabilse zaten o zaman güzel günler Patek'te de olacak diye ümit ediyoruz. Bakalım neler bizleri karşılayacak. Neler olacak göreceğiz. Peki devam edelim. Bir sonraki hissemiz ASTOR. Evet, Astor'a baktığımızda kötü haber akışı gelmişti. Patronla alakalı bir satış gelmişti. Şimdi buraya baktığımız zaman ASTOR günü açıldığı gibi kapadı. Yani nasıl açtıysak öyle kapadı. Seans içerisinde 97'leri falan zorlasa da biliyorsunuz seans sonuna doğru yayının başında da söyledim. Pat diye aşağı vurdular. Buranın da aşağı gelmesi normal. Ama önemli bir desteğin üzerinde şu an duruyor. Yani bakın şu 94 25, 94 25 çok önemli bir seviye. Bunun üzerinde kalması güzel. Ha, kalamazsa sıkıntı. Ama kaldığı için sıkıntımız yok. Gayet iyiyiz. Bir de şeyimiz var burada. Bir geri sayımımız var aslında. Geri sayım derken neden bahsediyorum? Bakın. Şurada bir alçalan trendimiz var. Beyazla gördüğümüz. Bunu zaten daha önceki videolarda da anlatmıştım. Aşağıda da 94.25 desteği var. Bakın bu destek üzerinde tutunmaya devam ederse eğer ASTOR, bakın 94.25'in altına inmezse Temmuz ayının sonuna kadar yukarı ya da aşağı yönlü bir hareket yapabilir. Bakın ben bu geri sayımlardan daha önce bahsetmiştim. Burada da bir geri sayım var. Temmuz ayının sonuna kadar 94.25'in altına inmezse hatta yukarı yönlü olarak gitme ihtimalinin ben Astor'da daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bakalım sevgili dostlar Ne olacak? İzleyeceğiz, heyecanla takip ediyoruz. Gelelim bir sonraki hissemiz MOGAN. MOGAN gün içerisinde çok acayipti ve Mogan'da sevgili dostlar harika gelişmeler var. Müthiş gelişmeler var. Tabi benden temel tarafta beklemeyin bunu. Bugün biliyorsunuz bir de ne oldu? Elektrik zammı. Öyle değil mi? Bir elektrik zammı gördük %38'lik. Elektrik hisselerinin de burada yavaş yavaş hareket etmesi gayet normal. Bakın Mogan'da bugünü tavan kapattı ve Mogan'ın şöyle bir önemi var. Bakın sevgili dostlar. MOGAN teknik dibini bence, bakın şahsi fikrimdir bu. Yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktarıyorum. Tekrar ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama teknik dibini görmüş olabilir. Neden diye sorarsanız bakın ben Fibonacci seviyelerine çok önem veriyorum. Kimi vermez. Beni ilgilendirmiyor başkasının fikri. Ama ben şunu söyleyeyim. Fibonacci 2618 bir hedeftir. Kuvvetli bir hedeftir. Ve fiyatın sevgili dostlar bakın 12.11'e 12.11 TL'ye geldiğini görüyoruz. Ve buradan bir kalkış, bakın bunu 12 Haziran'da yaptı. Daha sonra diyorum bakın 26-27 Haziran'da da bunu yaptı. Ve bugün tavanla kapattı. Desteği buradan buldu ve ayrıca alçalan trendi de kırmış olabilir. Bakın alçalan trend 13 TL, MOGAN fiyatı 13.33. Haftaya da bekleyeceğiz. Açık ve net. Aceleye gerek yok. Aceleyi kim ederdi? Acemiler acele ederdi. Dolayısıyla sevgili dostlar burada ne yapacağız? Bu arada Fatih Habiboğlu Fonet'i yorumladık. Biraz geri sararsanız o göreceksiniz. REEDR'da tabii ki bakacağız. Evet. Leticia Artinoğlu Mogan'ı zaten şimdi yorumluyoruz. Gayet güzel. İyi denk gelmiş yani. Şimdi burada sevgili dostlar Leticia burada takip edersen 13 TL'nin altına inmediğimiz sürece sıkıntı yok. Ve hatta ve hatta önümüzdeki hafta pazartesi size de buradan söz vereyim. Eğer ki 13 TL'nin altına inmezsek hedef vereceğiz. Hedef vereceğiz, bakacağız. Fibonacci'lerimizin yönünü değiştireceğiz. Zaten biliyorsunuz beni takip ediyorsanız eğer daha önceden de Fibonacci'lerimizin yönünü değiştirdiğimizi biliyorsunuz. Oradan sevgili dostlar gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim bir sonraki hissemiz MIATK. Son dönemin favori hisselerinden bir tanesi. İyi de çok iyi performans sergiledi. Yani 47 TL'lerden bir anda bakın nerelere gitti? 68-50'lere kadar. Daha ne yapsın? Şu an ne yapıyor? Hafif bir dinlenmeye girdi. Niye dinlenmeye girdi? Bakın güvenli seviyeye çok yakın. 70.20. 70.20'leri geçirtmediler.
Bakın 70.20'leri geçirtmediler. 70.20'ler burada geçiliyor olsaydı ben açıkçası şunu da düşünecektim. BIST'in geri kalanı da burada biraz iştahlanabilirdi. Bakın BIST'in geri kalanı da burada biraz iştahlanabilirdi ki bakın iştahlanmasını istemedikleri için bugün kapanışa doğru pat diye aşağı vurdular. Bakın açık ve net. Kapanışa doğru pat diye burayı aşağı vurdular. Miatek'te de 70.20'yi geçirmemelerinin sebebi bu. Ha, Mia Teknoloji şu an güvenli alanım, güvenli alanda. Kısmi güvenli alanda. O da nedir? 8 günlük hareketli ortalamasının üstünde. 8 günlük hareketli ortalaması kaç? Bakın 62.87. MIATK 62.87'nin altına inmediği sürece hiçbir sıkıntımız yok ama 62.87 altına geçerse burada da sevgili dostlar o zaman biz elimizdeki varlıkları tekrar bir gözden geçirebiliriz ama şunu söyleyelim. Birçok hisseye göre ben Miatek'i daha iyi görüyorum. Bu da benim şahsi fikrim. Özellikle 70-20 geçerse Miatek'i çok daha fazla konuşmaya başlayacağımızı düşünüyorum sevgili dostlar. Bu arada beni ilk kez izliyorsan ve henüz abone olmadıysan bir tıkla abone ol. Devam edelim bir sonraki hissemizle. Acayip bu hisse. Yani şu hisse çok gerçekten deli bir hisse. Ben MIATK için de bunları söylüyordum ama hani Tetamat gıda yatırımları gibi çok az hisse gördüm. Bakın sevgili dostlar, dünkü videomuzda biz ne dedik? Dünkü videoda şundan bahsettik. Tetamat gıda burada bir pullback yapıyor olabilir. Pullback ne demek? Bakın buraya kadar geldi. 13.294 önemli bir direnç seviyesi. Buradan aşağı kırdı ve tekrar bakın 8 günlük hareketli ortalamasına uğrayıp 11.343 şu an için bakın milimetrik. O kadar güzel yapıyorlar ki. Harika yapıyorlar. Ve Tetamat Gıda'da bakın sevgili dostlar buradan desteğini kazandı. Sanki pullback'ini artık tamamlamış gibi. Ama şunu söyleyelim, 13.294 üzerinde olursa fiyatı çok daha pozitif bir hava burada yakalanabilir. Çünkü güvenli. Yani orası bizim için bir emniyet sibobu olabilir. Onun üzerinde olması bence ekstra önemli. Yani onun üzerine geçsin. İsteğimiz budur sevgili dostlar. Bu arada İdeal Finans'a bir tıkla abone olabilirsin. Tekrar hatırlatıyorum. Gelelim bir sonraki hissemiz. Yine bir elektrik hissesi. Bakın yavaş yavaş elektriklerden söz etmeye başladım farkındaysanız. Şimdi ben burada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki bunları Net olarak söyleyemem. Yasalar gereği ben bunları net olarak söyleyemiyorum ama hisse incelemelerimi arasında elektrik hisselerinin yer bulması size de bir şeyler anlatmalı. Ne anlamanız gerekiyor artık <laughs> sizlere kalmış sevgili dostlar. Evet, devam edelim bakalım Alfas'la. Şimdi ALFAS dedik ki belli bir seviyenin üzerine çıkamadıkça baskı yemeye devam eder. O seviyede bakın Fibonacci 0.68 78.15. Henüz 78.15'in altındayız. Fiyat tam 70 TL ile kapanış yaptı. Özellikle 8 günlük hareketli ortalama 69.94. Bunun üzerindeyiz. Güzel. Biraz daha uzaklaşırsak en azından kısa vadeli olarak burada iştah tonumuz biraz daha yükselebilir. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz ALFAS tarafını da. Evet, gelelim bir sonraki hissemiz Agrot. Bakalım Agrot ne yapıyor? Agrot sevgili dostlar artık rotayı iyiden iyiye aşağı kırmış gibi duruyor. Yani 9.93 alttaki bizim en kuvvetli destek olmasını beklediğimiz adaylardan bir tanesi. Umarız oraya kadar gitmez. Bu arada Hamza Çalışkan şu an zaten Agrot'a bakıyoruz. Belki şuralarda bak 12 TL'lerde takılmış geçmişte. Aralık ayının orta ve sonlarında. Belki buralardan bir destek bulabilir ama buralarda aşağı kırılırsa 9.93. Yani bilmiyorum Hamza Bey mesela yani psikoloji olarak siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Agrot ciddi anlamda aşağı gidiyor. Yani şurada bir alış geldi. Bir hacim de geldi bakın şuralarda ama fiyatı aşağı doğru sürmeye devam ediyorlar. Gerçekten beni üzen hisselerden, halka arz hisselerinden bir tanesi olduğunu söyleyelim Agrot'un. Kısa vadeli baktığımızda hangi seviyeye geçmeli? Kısa vadeli sevgili dostlar 15.62'ler. 15.62'lerin üzerine çıkamadığı sürece baskı devam eder. Çok ama çok üzgünüm bu konuda. Evet, gelelim REEDR'a. REEDR birçok kişinin takip ettiği hisselerden bir tanesi. Bunu biliyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman da yine gün içerisinde yukarıyı hafif hafif zorladı. Çok iştahlı değildi REEDR. Yani geldiği yerler maksimum burada işte 37'lere kadar geldi ki 37'lerin üzerinde kalsa iyiydi. Niye? 8 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkardı. 1-2 gün orada belki yeşili patlatır. Şöyle 40'lara doğru giderdik. Bizim nihai amacımız REEDR'da ne zaten? REEDR'da 40'ların üzerine geçmek. Ne oluyor çünkü? 40'ların üzerine geçersek sevgili dostlar burada daha güvenli alana çıktığımızı söyleyebiliriz. Ama REEDR bunu da gerçekleştiremedi. Maalesef şöyle dediğim gibi 31-32 TL'lere doğru baskı hala, bakın hala REEDR tarafında masada, çok üzülerek söylüyorum. Neden diye sorarsanız neden? Bakın geçmişte şurada gapleri var. Ben ne diyorum? İdeal Finans ne der?
Sevgili dostlar, geçmişte bırakılan gapler er ya da geç kapanır. Bakın bu gap'in kapanma noktası 31-32 TL'ler. Ve ayrıca bakın şurada 31 TL'de eski bir zirve var. Dolayısıyla fiyat tekrar oralara doğru gitme isteği oluşturabilir. Yani bunu yaparsa katmerli güzel. Yani buralardan bu hisseyi kaldırabilirler. Ama elinde var olan 50'lerden, 60'lardan, hatta 70'lerden, 80'lerden alanlar için bu bahsettiklerimiz gerçekten çok karanlık ve eminim ki birçok kişi de buradan çıktı artık. Çıkmayanlar da bilmiyorum, onlar da peygamber sabrı varmış. İnşallah uzun vadede kazanırlar diye ümit ediyorum sevgili dostlar. Evet, yorumlara bakıyorum. Ferdi Bey yazmış Turex ve İHEVA. Onlara da bakalım. Şöyle bir listeyi ben tamamlayayım. Onlara da bakacağız Ferdi Bey. Bugünkü yayınımızda bakalım. Evet, gelelim bir sonraki hissem listemde BINHO. Bakalım BINHO ne yapmış? Bunun artık bir tutunması lazım. Yani bugün baktığımızda yani çok aşağı gitmemiş. Eksi 0.70'lerde falan. Bunun da sevgili dostlar bakın şurada eski bir zirvesi var. Bakın 383'ler. Yani buralar bir savaş veriyor. 383 civarlarında bir savaş veriyor. Fiyat da 383,5. Buralar aşağı kırılmamalı. Yani BINHO burayı pat diye aşağı vurmamalı. Vurarsa çünkü bakın vurursa 321'lere kadar baskı alabilir. Yani bu bayağı sıkıntı. Hani 321'ler falan korkunç şeyler. Dileriz buralardan toplar BINHO. BINHO peki yükselişi ne zaman başlatır? Şimdi ben bundan bahsetmek istiyorum. Binho'da biz evet tamam artık yeni zirvelere gideceğiz. Eski zirvesi neymiş? 710'lar. Yani bayağı da yukarı gitmiş BINHO açıkçası. Yani bir halka arz hissesi nerelerden gitmiş? Hani 140'lardan 700'lere falan gitmiş. Hani bunu bu şekildeki bir düzeltmesi de bence gayet normal geliyor bana. Bakalım ne olacak. Şurada bakın bir gap varmış. Bakın şurada bir gap varmış. Nere burası? 397 ile 406 arası. Buradaki gap'i de kapatmış bu arada. Hani o güzel. Ama şuralardan tepelerinden inşallah toplar. Yani ümit ediyorum elinde BINHO olanlar buralardan yukarı doğru vurur. Ve sevgili dostlar 427'lerin de 428'lerin de geçilmesiyle artık alçalan trend baskısından da kurtulur diye ümit ediyorum. Ama 427'ler 428'ler geçilmeden olmaz sevgili dostlar, olmaz. Olması için buraların mutlaka ama mutlaka geçilmesi lazım.
Gelelim Hatsan'a. Bakalım HATSN ne yapmış? HATSN bugün fena değil. Yani diğer hisselere baktığımız zaman fena değil diyorum ama çok mu yukarıda? Hayır. Neredeyse açılışıyla aynı kapatmış ama bakın sevgili dostlar, seans içerisinde 52 53'leri falan zorladı. Bu güzel. Niye güzel? Bakın şurada dün bir kanal çizdim ben. Bu kanalın altına üstüne devam ediyor. Bakın hafif hafif zorlamaya başlamış HATSN. Eğer ki biz gün kapanışını güzel yapsaydık sevgili dostlar, bakın gün kapanışını iyi falan yapsaydık buradan belki HATSN şu alçalan kanaldan kurtulup kendisini 54'lerin üzerine atabilirdi. 54'lerin üstüne atması niye önemli? Çünkü Fibonacci 0.786. Sevgili dostlar bakın eğitimlerinde de biliyorsunuz kanalımda katıl üyelerine özel Fibonacci çizim eğitimi verdim. Orada Fibonacci 0786'nın öneminden de söz ediyorum. Burada tekrar etmiş olayım. 54 TL'lerin üzerine geçmesi HATSN üzerindeki baskının ben belli bir oranda kalması anlamını taşıdığını düşünüyorum. 54'lere demek lazım Hatsan'ı. Bakalım sürecekler mi yukarı doğru HATSN tarafını, Hatsan'ı da incelemeye devam edeceğiz. Gelelim Karsan'a. Karsan'da son birkaç gündür neydi benim listeme aldığım hisselerden bir tane. Şimdi şunu söyledik Karsan'da. Dedim ki sevgili dostlar bakın burada da daha için almışım 18.62 seviyesi oldukça önemli dedik. Öyle değil mi? Dünkü videomda duruyor. 18.62'lerden artık buradan bir dönmeler, aşağı doğru toparlamalar, 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasına doğru bir baskı alırsa bu normaldir dedim. Ve bakın fiyat bugün pat tabana vurdular. Yani çok hızlı giden bir hisse. Bakın 13 Haziran'daki fiyatı 11 TL. Bugüne bak, bugün 18'lerin üstüne kadar gitmiş. Dolayısıyla biraz dinlenmesi normal. Ha, bu arada Karsan'daki durum şöyle de değil. Yani işte günün sonunda aşağı vurdular. Karsan da gitti değil. Karsan pat diye düştü zaten. Öğlen de böyleydi. Sabah da böyleydi. Dolayısıyla demek ki sevgili dostlar hedefe ulaştı. İlk hedefine biraz dinlenme sürecine giriyor. Peki tehlike ne zaman başlar? Hemen söylüyorum. 15.69'un üzerinde kaldığı sürece Karsan'da tehlike yok. Ben dün ne dedim? 15-16'lara doğru bir baskı normaldir dedim. Al sana baskının kralı. Pat diye vurdular. Ama sonra ne oluyor? İşte Fibonacci'ler yalan. Nedir? İşte teknik analiz boş iştir. Al sana boş iş. Hedefe ulaşmış, hedeften aşağı baskı. Ne zamana kadar bu baskı normal? Tekrar diyorum 13.69'a kadar normal. Onun altında sıkıntılı işler bizi izler. Yani öyle ki fiyat buradan 14.22'lere kadar gidebilir. Eğer ki 15.69 kırılırsa dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlar. Bu arada like'larınızı bekliyorum. Like'ları unutmayalım sevgili dostlar. Yani biraz da desteğinize ihtiyacım var.
Burada kanalımızın daha öne çıkabilmesi için ciddi anlamda emek veriyorum. Yani gün boyu ben sürekli olarak hisseleri takip halindeyim. Siz de benim biraz daha öne çıkmamı sağlarsanız açıkçası çok mutlu olurum diyebilirim. Evet, gelelim bir sonraki hissemize, Tap Gıda. Epeydir bakmıyorduk Tap Gıda'ya. Bakın Tap Gıda'daki durumumuz ne? Şimdi sevgili dostlar, Tap Gıda günü güzel geçirdi. Gerçekten güzel geçirdi. Ve şunu söyleyeyim, bakın Tap Gıda kusursuz bir rally yaptı. Çok güzel. Bakın şuraya odaklanmanızı istiyorum. Bakın bir eğitim gibi bakın. Bakın şuraya. Bakın sevgili dostlar. Açık ve net. Ocak ayının ortasından Nisan ayının sonuna kadar bu hisse konsolide oldu. Bu ne demek? Mal toplamak demek. Bakın mal toplamak ve Ekrem Bey mesajınızı gördüm. Birazdan cevap vereceğim. Mal toplanmış. Çok güzel. Ve sevgili dostlar, sürmeye ne zaman karar vermişler? Nisan ayının 22'sinden itibaren kusursuz bir rally, müthiş bir rally yapmışlar. Şimdi Tap Gıda'da, bakın Tap Gıda'da şöyle bir çanağın, bakın çanası bir yapı var. Tam bir çanak değil, ben de biliyorum yani burada simetrik bir yapı yok. Ama sevgili dostlar, şurayı çanak olarak gördüğümüzde sanki çanağın tamamlandığını görüyoruz. Bakın sanki buralarda bir direnç olacakmış gibi. Yani eski tepesinin üstüne çıktı. All time high'ı gördük. Fiyatın hiç görmediği yere kadar çıktığını görüyoruz. 208'lere kadar geldi. Bu gayet güzel. Ama burada sanki bir direnç olacakmış gibi. Ha olmazsa fiyat bir sonraki hedefi 237 ve ben nihai hedeflerinden bir tanesi 275 olduğunu düşünüyorum. Ama burada bir dirençle karşılaşırsa sevgili dostlar, bakın ben şöyle bir 200 ne diyelim 200 değil, 184'lere doğru bir baskı alma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Yani 184'lere doğru fiyat gelebilir. Bu da beni şaşırtmaz. Belki şurada bir kulp yapıp fiyatı belki 275'lere öyle götürebilirler. Bakacağız durumlara. Evet, Tap Gıda'daki güncellememiz de bu şekildeydi. Şimdi mesajlara bakıyorum. Turex'e ve İHA'ya bakacağım.
Alo.
Ekrem Bey yazmış. Merhaba hocam. Agrot baktım. Dün RSI dipte al sinyali veriyor gibi geldi. Bakabilir miyiz? Şimdi sevgili dostlar, ben açıkçası RSI'nin tek başına kullanımını çok doğru bulmuyorum. Yani tek başına bir RSI bana çok mantıklı gelmiyor. RSI'yi tabii ki ben özellikle teknik analize başladığım ilk dönemlerde çokça kullandım ancak bence tek başına doğru değil. Yani şu an Agrot tarafında yukarı doğru bir destek yok.
Bir iştah yok. Tek başına RSI'nin da bunu söylemesi açıkçası bana biraz kuşkulu geliyor. Ama bir sonraki yayında RSI'ye de bakarız. Sözüm olsun. Yakın zamanda yayını bitirmem gerekiyor özel bir işimden dolayı. Chat'teki son iki hisseye de bakalım sevgili dostlar. Önümüzdeki hafta RSI'yi de değerlendiririz. Turex'e bakıyorum hemen. Turex'e bakalım. Evet, Turex'e baktığımızda güzel bir rally yakalamış burada. Epey de bir güzel gidiyor. Şöyle bir trendi var. Hemen trendi de burada çizmek istiyorum. Şöyle yükselen kanalımızı da burada atalım. Şimdi bakın kanala çarpıp buradan yukarı gitmiş. Şurada tekrar bir kendi içerisinde yine bir yükselen trend başlattığını görüyoruz. Yükselen trendin üzerinde ilerlemeye devam ediyor. 8 ve 5 günlük hareketli ortalamasının üzerinde olması gayet güzel. Bakın şurada özellikle 62, 68 ve 62,5'ların üzerinde bunun gayet güzel olduğunu söyleyelim. Yani kısa vadeli olarak hiçbir sıkıntısı yok. Yeter ki 62,5'ların altına inmesin. 62,5'ların üzerinde kaldığı sürece sıkıntı görmüyorum Turex tarafında. Evet, gelelim son hissemize, bugünkü İHEVA'ya bakalım. Evet, İhlas Ev Aletlere bakalım. Burada da gidişat güzel duruyor sevgili dostlar. Niye diye sorarsanız burada da 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. 5 ve 8 günlük hareketli ortalama 3.84 ile 3.77, fiyat 4.10 gayet güzel. Fibonacci arıyorum. Şöyle bir Fibonacci atıp bakalım hedefler karşısındaki görüntü nasıl İHEVA'da. Evet. Yani şurada Fibonacci 1.92'den döndüğümüzü görüyoruz. Bakın net. Güzel çalışmış. Aşağılarda Fibonacci 0.786'dan bir destek almış. Bu da gayet güzel. Fibonacci 1.272'nin üstünde. Yukarıda kuvvetli yine bir direnç olabilecek nokta 4.34. Sevgili dostlar, 4.34 geçilirse bence İHEVA 5.77'ye kadar gidebilir majör hedefi. Yani bence maksimum noktaları şöyle 5.77'ler olabilir İHEVA tarafında ama 4.34'e tekrar dikkat etmek gerekli diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar diyelim. Önümüzdeki pazartesi günü yine canlı yayında karşınızda olacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.